İnşallah önümüzdeki dönemde Diyanet İşleri Başkanlığı ve bağlı Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı kurumlar başarılı hizmetlerini, din hizmetlerini sürdürmeye devam eder. Önümüzdeki döneme ilişkin Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu faaliyet alanlarının daha etkin bir şekilde genişletilmesi için yeni atılacak adımlar konusunda da bugün karşılıklı olarak müzakerelerde bulunacağız. Türkiye'nin önemli kurumlarından birisi olan Diyanet İşleri Başkanlığı'nda olmaktan burada değerli başkanımızın ve değerli arkadaşlarımızla birlikte bu günü paylaşmaktan memnun oldum, ifade ediyorum. İnşallah önümüzdeki dönemdeki çalışmalar hayırlı olur.
Beşinci ayda.
İki stüdyomuz var Sayın Bakanım. Burası da küçük olan stüdyomuz. Orada da sekiz tane canlı yayınımız var efendim. Burası büyük stüdyomuz. Her
Tabii toplumun gerçekten dini açıdan doğru bir bilgilendirmeye ihtiyacı var. Doğru bir şekilde yönlendirilmeye de ihtiyacı var. E, hayatımızın içerisinde hem radyo hem televizyon büyük oranda yer alıyor. Dolayısıyla bu alanda hakikaten Diyanet T V'nin girmiş olması, e, daha da inşallah güçlenerek yoluna devam edecek olması Türkiye toplumunun geleceği bakımından önemlidir, faydalıdır.